Evet, herkese merhaba. Osmanlı Yatırım, Yatırım Danışmanı Sadık Mazanoğlu ile haftayı kapatacağız. Sevgili Sadık, merhabalar, nasılsın?
Merhabalar Sami Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. E, valla uçuşa hazır mıyız modundayız yine seninle beraber. Ama gördüğün gibi ekonomi uçuyor yani. Fena uçuyor. Rakamlar yükseliyor. Bakın enflasyon geçen ay tüketici fiyatlarında altmış dokuz nokta dokuzmuş. Bu ay baktığımızda yetmiş üç nokta beş. Tabii TÜİK'in enflasyonu. Kira oranları otuz dokuz nokta dokuz olarak bu ay işte belirlendi. Kiracılar acayip derecede, ben de mağdur olanlardanım bu arada kiracı olarak. Yani uçuyoruz yani, hep beraber uçuyoruz. Ne diyorsun?
Evet Sami Bey, yani e, enflasyon rakamları bu sabah itibariyle e, açıklandığında belki beklentilerin biraz daha altında geldi ama tabii yaşadığımız enflasyon bu şekilde değil. Daha acı bir şekilde, daha yüksek bir şekilde hissediyoruz biz enflasyonu. Şimdi aylıkta dediğiniz gibi yüzde iki nokta doksan sekiz geldi TÜFE enflasyonu aylık bazda Mayıs ayında. Yıllıkta da yetmiş üç buçuktu. Ama ENAG'ın enflasyonuna baktığımızda aylık beş kırk altı, yıllıkta da yüz altmış oranı söylüyor ENAG. Hatta bırakın hani ENAG biraz belki yüksek olabilir. İstanbul Ticaret Odası'nın yapmış olduğu araştırmada da yüzde beş nokta seksen dört bulmuş aylık, yani Mayıs enflasyonunu. Orada da yıllık seksen yedi nokta dörtlerde. Yani yüksek seyir hala devam ediyor. Önümüzdeki dönemde bu sürecin, yüksek enflasyonun devam etmesini bekliyoruz biz açıkçası. Ciddi bir enerji sorunu var Türkiye'de. Artan enerji fiyatları var. Artan kurlar var. Mayıs'ın sonlarına doğru akaryakıtta ciddi artışlar vardı. Yani yirmi altı lira benzin, yirmi altı buçuk lira civarında mazot fiyatları, motorin fiyatları. Yani burada bakıldığında benzinde yıllık bazda yüzde iki yüz kırklık, yılbaşından bu yana sadece yüzde yüz on üçlük bir artış var. Yine motorinde yılbaşından bu yana yüzde iki yüz altmışlık, yılbaşından bu yana da yüzde yüz yirmi yedilik bir artış var motorinde. Yani bun, bunlar tabii ki iğneden ipliğe her ürüne yansımakta. Haziran başı itibariyle tekrar doğalgaz ve elektrikte ciddi zamlar gördük. Doğalgazda yüzde otuz konutlarda, elektriğe ise yüzde on beş oranında bir artış söz konusuydu. Sanayi ve ticarethanelerde kullanılan elektriğe de yüzde yirmi beş zam yapıldı. Şimdi bunların yansımalarını birkaç ay sonra görebiliyoruz. Zaten üretici fiyat endeksindeki e, yükseliş hala devam ediyor. TÜFE biraz düştü bu ay Mayıs ayında ama üretici fiyatlarında aylıkta üfe sekiz nokta yetmiş altı. Orada da yıllık üfe yüzde yüz otuz ikiye ulaştı. Hep söylüyoruz işte bu üretici fiyatlarındaki yüksek seyir iki üç ay sonra, o geçişkenlik çünkü iki üç ay sürüyor. iki üç ay sonra tüketici fiyatlarına yansıtılacaktır diye tahmin ediyorum. Ben yansıyacaktır diye tahmin ediyorum. Bu ortamda da bu sabah açıklanan enflasyon detaylarına baktığımızda burada neler var? Tedarik zincirlerindeki aksama arz üzerine bazı kısıtlamalara neden oluyor. E, jeopolitik risklerimiz var bizim. İşte jeopolitik riskler derken burada enerji ve emtia fiyatlarının yükselişi hala devam ediyor. Buna karşın e, bu dolardaki oynaklık sert devam ediyor. Kur sepetinde e, yıllık yaklaşık yüzde seksenlik bir artış söz konusu. Bu kurlardaki ve üretici fiyatlarındaki geçişin önümüzdeki dönemde olacağını düşünürsek yüzde seksen seksen beşlik enflasyon seviyelerini, yıllık enflasyon seviyelerini görebiliriz gibi görünüyor. Bir de şu var önümüzdeki dönem için Sami Bey, hem asgari ücret tarafında hem kamu personeli, gerek işçi gerek memur fiyat ayarlamaları muhtemelen önümüzdeki ay, yani ikinci altı ay için fiyat ayarlamaları yapılacak ücretlerde. Yine özel sektörde birçok özel sektör şirketinin Temmuz ayı ile itibariyle tekrar yeni ücret düzenlemeleri olacak. E bu da likitasyonu artacak ve dolaylı olarak yine bir enflasyon artışı söz konusu olabilecektir diye tahmin ediyorum.
Enflasyon artacak. Şimdi arkadaşlar bakacaklar, diyecekler ki bu adam niye gülümsüyor? Sinirden gülüyorum arkadaşlar. <laughs>
Yani şey değil, çünkü geçici değil. Yani insan hakikaten çok ciddi şekilde e, hissetmeye başladı.
Çok kötü.
Mesela enflasyon rakamlarında bakıyoruz. Gıda fiyatları işte çok önemliydi son dönemde. Gıda ne olur? İşte yaz döneminde gıda fiyatları düşer mi? E, bakıyoruz bu ayda en fazla gıdada artanlar işte tereyağıdır, peynirdir, süttür. E, süte yüzde otuz zam yapıldı. Dolayısıyla sizin aldığınız peynirden yoğurda, tereyağına kadar birçok süt ve süt ürünlerindeki artış enflasyonu artıran ciddi bir etken olmuş. Fiyatı düşenlere bakıyorsunuz. İşte yumurta var, margarin var ama yumurtayla ilgili işte yumurta rekabet kurumu e, yumurta üretici, üreticileriyle ilgili soruşturma başlatıyor ama fiyatı düşen ürün. Yani Türkiye'de hakikaten bu olayları anlamak çok zor. Kısaca böyle enflasyonla ilgili bir giriş yaptık ama maalesef e, gidişat çok iyi görünmüyor ki ülke anlamında, yani G yirmi ülkelerine baktığımızda da enflasyon tarafında biz işte yıllık yüzde yetmiş üç buçuk enflasyonu görüyoruz ama Arjantin bizden sonra geliyor. G yirmi ülkelerinde yüzde elli birin üzerinde bir enflasyonu var. Yani bizde yüzde yetmiş üç buçuk, Arjantin'de yüzde elli bir. E, savaşın ortasındaki Rusya'da yüzde on yedi on sekiz seviyelerinde enflasyon. Avrupa ülkelerine bakıyorsunuz. İşte son kırk yılın en yüksek enflasyonu Avrupa'da ama yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz civarlarında enflasyon. Yani biz hakikaten bütün dünyadan ayrıştık. Girişte de söylediğiniz gibi uçuşumuza devam ediyoruz şu anda.
Borsadaki uçuş devam eder mi? Arada bir kar satışları yaşanır mı?
Yani bu enflasyonist ortamda borsanın bir alternatif olduğunu hep söylüyorduk haftalardır. Yine bunu söylemeye devam edebiliriz. Ama ben geçen haftada dediğim gibi kur gidiyor, enflasyon gidiyor, bu ortamda borsa da gidecek. Hani o biraz daha artık böyle yavaşlayarak gider diye ben tahmin ediyorum. Bir yerde o denge bozulur diye düşünüyorum. Biraz işte atılacak, bundan sonra atılacak adımlar bu hükümetin enflasyonu önleme amaçlı olarak atacağı ya da kuru önleme, kurun yükselişini önleme amaçlı atacağı adımlar belki piyasalar üzerinde baskı yaratabilir ama bunun ne gibi adımlar olacağını bilmiyoruz. Detaylarını hiçbir şekilde bilmiyoruz. İşte enflasyon korumalı, mevduatın detayları yok, ortaya atıldı ama bu ne zaman olacak işte ya bunun gibi detayını bilmediğimiz birçok unsur var. Bunlarla biraz daha piyasalar şekillenecektir. Ben özellikle kurdaki artış dolayısıyla işte ihracatçı şirketlerin biraz daha ön planda olduğunu zaten görüyoruz. O, o biraz daha devam edebilir. Ama burada da şu var, yani hep söylüyorum, belli bir doyuma da ulaştıktan sonra bazı hisselerde, bazı çok giden hisselerde o hisseler biraz durulur. Daha geride kalan hisseler ralliye katılır, öyle söyleyelim. Ama teknik olarak bakıldığında şu son bir haftadır, yani en son yayını yaptıktan sonra biz işte iki bin beş yüz seviyesini geçen iki bin altı yüzlere gelen bir endeks söz konusu. Teknik olarak ara ara düzeltmelerin yine olabileceğini düşünerek iki bin yedi yüz yedi yüz ellilere kadar endekste bir hareketin olabileceğini düşünüyorum. İlk etapta şu anda bu yayını yaparken iki bin altı yüz dört seviyesinde endeks ama iki bin altı yüz otuzda bir direncimiz var. Orayı zorlayabiliriz. Eğer orası geçerse iki bin yedi yüz, ardından da iki bin yedi yüz elli yeni hedeflerimiz olacaktır borsa için düşünüyorum.
Peki sektörel bazda baktığımız zaman bir de geçen haftadan sorulan sorular vardı. Onlara bir cevap versek.
Yatırımcılarımızın geçen haftaki yayınımızın altında bıraktıkları hisse soruları var. Onlardan şöyle bakacak olursam Ege'nin sorusu gelmiş. Ege Endüstri. Ege Endüstri teknik olarak baktığımızda bin sekiz yüz doksan e, orada hedef olarak görünüyor. bin yedi yüz yirmi önemli bir destek, bin yedi yüz yirminin altına sarkmadığı sürece bin sekiz yüz doksana doğru hareketlenme söz konusu olabilir orada. Şu anki fiyatı bin yedi yüz altmış yedi. Yine Tekfen sorusu gelmiş. Tekfen'e bakalım. Tekfen tarafında yirmi kırk on dokuz elli aralığı önemli. Yani bu aralıkta bir süre ben gidip gelmesini bekliyorum. Her iki yöne hareketi, yani aşağıya ya da yukarıya doğru bu noktaları kırabilmesi şu aşamada biraz zor gibi görünüyor. Ama yukarıda yeni bir trend başlaması için yirmi kırk seviyesinin kırılması lazım. Dediğim gibi on dokuz elli yirmi kırk aralığında dalgalanma devam edecektir. Teknosa sorusu gelmiş. Teknik olarak hemen ona bir bakalım. Burada da yedi elli seviyesi Teknosa'da önemli. Bu yedi elli geçerse yedi seksen kısa vade için hedef olur. Stop olarak da altı seksen belirlenmeli. altı seksen seviyesi stop noktası. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece sıkıntı e, olmaz diye düşünüyorum. Alarko bizim bu hafta içinde beğendiğimiz hisselerden biriydi. Hala devam edebilir gibi görünüyor. Şu anda otuz iki otuz dört seviyelerinde otuz iki liraya stop konularak pozisyonlar korunabilir, devam edebilir diye düş- düşünüyorum Alarko için.
Peki sektörel baktığımız zaman mesela şu anda gıda sektörü ne durumda? Bankacılık sektörü ne durumda? Özellikle en çok konuşulan sektörler. Mesela havacılık sektörü ne durumda?
Burada haber akışına duyarlı olduğunu görüyoruz son dönemde Sami Bey. Şimdi yüksek enflasyonist ortamda perakende sektörünün hem e, gıda perakendesi hem de Mavi gibi yine perakende hazır giyim şirketlerinin olumlu olabileceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki dönem için bunlarda pozitif ayrışmalar olabilir diye tahmin ediyoruz. Bunun yanında şimdi havacılık sektörü, havacılıkta özellikle en büyük gider kalemlerinin akaryakıt olduğunu e, düşünürsek bunu eğer iyi hedge edebiliyorsanız, iyi yönetebiliyorsanız hızlanmaya başlayan yaz dönemiyle birlikte bu havacılık sektöründeki hareket yukarı ivmeleme devam edebilir. Ama bu hafta içinde mesela baktığımızda Türk Hava Yolları hissesinin tavan olduğunu gördük. elli liranın üzerinde gördü ama şu anda tekrar kırk dokuz lira seviyelerine geldi. Bundan sonraki yükselişler zaten bu şekilde olacak. Yani hisse bir gün tavan yapacak ama ertesi gün bir yüzde ikilik, üçlük, beşlik düzeltmeler, kar satışları olabilir.
Kâr satış olacak.
Bu hızlı hareketlere ayak uydurmak gerekiyor. Yine ihracatçı şirketler işte Sasa'dır, Şişe'dir, bu tarz hisselerdeki hareketlerin devamı söz konusu olabilir. Gıda tarafına baktığımızda gıda emtialarında orada e, çok böyle hisse bazlı hareketler oluyor ama daha çok spekülatif hareketler oluyor. Yani komple sektörel bazlı hareketlerin e, olmadığını görüyoruz. Orada seçici davranmak lazım. Gevşemelerde Coca-Cola hissesi orada iyi görünüyor. E, önümüzdeki yaz dönemiyle birlikte e, olumlu bilanço beklentileri dolayısıyla Coca-Cola e, yüz otuz liranın altına geldiğinde o alınabilir. O tarafta hemen dikkatimi çeken onu söyleyebilirim. Onun dışında Petkim yine haber akışına bağlı olarak orada SOCAR tarafından gelen haberler var. Haber akışına bağlı olarak Petkim'de önümüzdeki dönem belki olumlu haberler söz konusu olabilir diye tahmin ediyorum. Bankacılık sektörüne baktığımızda bankacılık sektörü hala piyasanın çok gerisinde ama yukarı e, hareketler yine sınırlı kalıyor. En son işte Garanti Bankası hareketinden sonra oradaki o ivmelenmenin biraz durulduğunu görüyoruz. Ben bankacılık sektöründe tamam çok ucuz ama endeksin yükselişine ayak uyduramadığı için yani hareketlendiği zaman o hisseye girmek lazım diye düşünüyorum genel olarak. Kur tarafına isterseniz or- buradan bir geçiş yapalım.
Evet, dolara gelelim istersen, evet.
Yani geçen hafta on altı kırklardaydı biz yayını yaparken. Şu anda da bakıyorum on altı elli elli bir seviyelerinde dolar. Yukarı seyir devam ediyor. Şimdi on altı kırkın üzerinde bizim orada on yedi liranın üzeri, hatta daha önce görmüş olduğu zirve olan on sekiz kırklar seviyesini görebileceğimizi ben e, tahmin ediyorum, düşünüyorum. Geçen haftaki yayınımızda da işte dolar on yedi on sekiz lira diye bir başlık atmıştık. Kur böyle giderken işte e, ekonomik anlamda ciddi zararlar da verecek. Yani burada bakıyoruz işte kur korumalı mevduatta dokuz yüz milyar lira seviyelerine yükselen bir rakam söz konusu. Siz dokuz yüz milyar lirayı dolara endekslediniz. E şimdi bu yaklaşık ne kadar yapar? elli beş milyar dolar civarında yapar. Bir de döviz tevdiatlarını hesaplarsanız mevduattaki paranın yüzde yetmişi falan dolara endeksli. Bundan sonra yani her artış, yani şu ana kadar yaklaşık yüz yirmi milyar lira civarında kur korumalı mevduatın devlete bir e, maliyeti vardı. Bundan sonraki her artış bu maliyeti daha da artıracak. Ama bakıldığında hem yani ne kurun düşürülmesi için ne de enflasyonun düşürülmesi için bir adım göremiyoruz. Biraz daha kendine haline bırakılmış. İşte erken seçim senaryolarından bahsediliyor Sami Bey. Yani erken seçim, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz o konuda, erken seçim kararı alınabilir mi? Yani ben şu ortamda çok erken seçime gidileceğini de e, düşünmüyorum açıkçası. Yani Haziran ayına kalacaktır diye e, tahmin ediyorum. Önümüzdeki Haziran'a kalacaktır diye tahmin ediyorum.
Şimdi şöyle, önümüzdeki Haziran yapılırsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçime girmesinde sıkıntı var. Ondan hani birkaç ay önce yapılabilir. Yani Nisan, Mayıs gibi olabilir. Bunu bozmak adına söylüyorum. İkincisi, eğer suni bir bahar yaratırlarsa, bir algı yaratarak biz bu işi çözüyoruz, düşün peşimize deyip Kasım ayında bir seçim olabilir diye bekliyorum açıkçası. Bu arada kur korumalı mevduatla ilgili evet dokuz yüz dört milyar T L'ye yükselmiş. E, ve kur korumalı mevduat dahil dolar mevduatının toplamı, döviz mevduatının toplamı toplam mevduatlar içinde yüzde yetmiş ve kur korumalı mevduat altmış milyar dolara gelmiş sevgili Sadık.
Hı hı.
Bundan sonra dolar kuru iki T L artsa diye bir hesap yapılmış.
Devlete maliyeti minimum yüz yirmi milyar T L. Yani doların yükselmesi hazinenin üzerinde de ciddi bir yük oluşturacak. Bir de Haziran ayında biz özel sektöründe ayda dört beş milyar dolarlık bir yurt dışı borç ödemesi var.
Evet.
Dolara olan talep de var. Yani Haziran biraz sıkıntılı geçecek gibi görünüyor bana. Yani çok iyi geçmeyecek bu ay.
Haziran, aslında bence yaz ayları öyle olacak. Neden? Çünkü ben bu kur korumalı mevduat, işte e, siz söylediğiniz dokuz yüz dört milyar T L olmuş. Şimdi kur korumalı mevduatta en ağırlıklı olarak dönüşler Ağustos-Eylül döneminde. Ağustos-Eylül döneminde eğer siz kurda çok fazla bir hareket yoksa o tarafta kur korumalı mevduattan dönenler tekrar kur korumalı mevduata gitmeyebilir. Direkt döviz tarafına da gidebilir. Eğer öyle bir talep olursa o daha yıkıcı etkilere neden olabilir.
Gidebilir.
Kur korumalı mevduat çok uzun süre sürdürülebilir bir enstrüman değil. Kısa vadeli bir çözüm ama çok uzun sürdürülebildiği takdirde önüne geçile, geçilemeyecek hasarlar verebilir.
O yüzden yeni bir enstrümana belki ihtiyaç olacak.
O da kısa vadeli olacak. Kısa vadeli bir çözüm olacak.
O da kısa vade. Kısa vadeli çözüm, suni bir rahatlama, peşinden bir baskın seçim.
Evet, yani o olabilir gibi görünüyor.
Peki altın cephesine baktığımız zaman ons ve gramda ne görünüyor sende?
Ons tarafında geçen hafta da söylediğimiz gibi Amerika'daki gelişmeler önemli. Oradaki faiz hadleri önemli. Fed'in atacağı adımlar, yani üç aşağı beş yukarı belli. O nedenle zaten ons tarafında çok ciddi hareketler olmuyor. İşte bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz yetmiş o aralıkta gidiyor.
Hı hı.
bin sekiz yüzün altına da gelmiyor. bin sekiz yüz otuzların altına da gelmiyor. bin sekiz yüz yetmişin üzerine de atmıyor. Ama artan kur nedeniyle gram altın tarafında dokuz yüz doksan liraya ulaştık. Orada zaten bin liraya, bin liranın üzerine atar yorumumuzu daha önce de yapıyorduk. E, bu kurlardaki hareketin ben devamını beklediğim için gram altın tarafında da yönün hala yukarı olduğunu söylüyorum.
Evet, Sadık Mazanoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Osmanlı Yatırım'ın katkılarıyla yapıyoruz programımızı. Programa siz de arkadaşlar bir linkimiz var. Sadık istersen sen söyle onu.
Programın altındaki o linke tıklarlar ve isim ve telefonlarını bırakırlarsa kendilerine önümüzdeki hafta dönüş yaparım. Gerek e, ellerindeki e, pozisyonlarıyla ilgili olarak, gerek piyasalarla ilgili olarak görüşlerimizi, fikir alışverişimizi yaparız kendileriyle.
Tabii. Kelimeler bir araya gelsin ki yeni kelimeler, değil mi? İstişare sonucunda ortaya çıksın diyoruz. Çok teşekkürler. İyi hafta sonları diliyoruz. Saat yirmi birde Mehmet Ali Yıldırım Türk'te de beraber olacağız.
Sağ olun.
Altın piyasasını daha detaylı konuşacağız. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.